Virat'ın annesi, Pakhi'yi oğlu Virat'tan uzak durması için uyarıyor. Sai, Gadchiroli'den ayrılmak için çantasıyla yürür. Usha ve tüm köylüler onun gidişini görünce ağlarlar. Usha, hayalini gerçekleştireceği için onlara neşelenmelerini söyler ve gözyaşlarını siler. Kale Sai'yi, babasının hayalini gerçekleştirmesi ve büyük başarıya ulaşması için onu kutsar. Sai, Usha'ya kendisini kutsayıp kutsamayacağını sorar. Usha, Nagpur'da yalnız olacağı için ona eşlik edebileceğini umar. Sai, babasının kutsamalarının kendisiyle birlikte olduğunu ve tüm sorunlarıyla savaşması için kendisine cesaret vereceğini söyler. Usha Sai'ye sarılarak ağlar. Mausi, Gadchiroli'nin onun evi olduğunu ve herhangi bir sorunu olduğunda buraya geri dönmesi gerektiğini hatırlamasını söyler. Sai evet anlamında başını sallar. Pari Sai'ye veda eder. Sai Pari'ye sarılır ve herkesten kendilerine ve Usha'ya iyi bakmalarını ister ve hayatında yeni bir sayfa açacağını ve sorunlarıyla savaşacak kadar cesur olması ve asla geriye bakmaması gerektiğini düşünerek oradan ayrılır. Bu sırada Pakhi mutfakta çay hazırlar. Ashwini yanına gelir ve Virat'ı yalnız bırakması konusunda onu uyardığını, o zaman neden gece onun odasına gittiğini söyler. Pakhi ona, tüm ailesine baktığını ve bu yüzden Virat'ı akşam yemeğine çağırmaya gittiğini söyler. Ashwini çay tepsisini Pakhi'den alır ve ona Sai dönene kadar, Virat'a bakmak için kendisi olduğunu, bu yüzden onun Virat'ın odasına uğramaması gerektiğini, başkalarının eşyalarına göz dikmemek gerektiğini, Virat'ın Sai'nin olduğunu, bu yüzden Sai'den uzak durması gerektiğini söyler. Bu sırada Virat yatakta uzanırken, Sai'nin Nagpur'a eğitimini tamamlamak için gideceği ve Virat'ın babasına verdiği tüm sorumluluklardan ve sözlerden kurtulacağı sözlerini hatırlar. Ashwini çayla içeri girer ve Virat'a, bütün gece uyuyup uyumadığını Sai'nin dönüp dönmeyeceğini sorar. Virat ona, sadece umut edebileceklerini söyler. Annesi Virat'a Sai'yi çok rahatsız ettiğini ve ona büyük acı verdiğini, Sai'nin öz saygısını incittiğini, bu yüzden taviz vermediğini, ancak hatalarından gerçekten pişman olduğunu öğrendiğinde yumuşayacağını ve onu affedeceğini söyler ve Virat'a sarılır ve teselli eder. Virat annesine Sai'den özür dilerken, onu kendi annesi olarak gördüğünü söylediğini söyler.
Ashwini, Sai'nin gitmediğini hissettiğini ve üniversiteden döndüğünde çok aç olduğunu ve yemek yemesi gerektiğini, yoksa başının ağrıyacağını söyleyeceğini söyleyerek ağlar ve Sai'nin onu cezalandırabileceğini, ancak eve dönmesi gerektiğini söyler ve ondan Tanrı'ya dua etmesini, çünkü Tanrı gerçek duaları kesinlikle dinlediğini, Sai'nin öfkesi yatıştığında kesinlikle geri döneceğini söyler. Bu sırada Sai üniversiteye gelir. Pulkit Sai ile görüşür ve ona ne zaman döndüğünü sorar. Sai'nin bizzat burada olduğuna dair yalan söyler. Sai ona, yalan söyleyemezken neden denediğini, Gadchiroli'ye gittiğini bildiğini söyler. Pulkit'e öğrenip öğrenmediğini sorar. Pulkit ona, onu defalarca aradıklarını ve Devi ile birlikte onun için endişelendiklerini söyler. Sai telefonunun tamirde olduğunu ve Devi'nin nasıl olduğunu sorar. Pulkit ona, neden bilmek istediğini sorar. Sai ona, Devi'nin kendisinin kardeşi olduğunu ve onun için endişelendiğini söyler. Pulkit ona, Devi için endişelenseydi, o gece eve geleceğini söyler. Sai ona, Gadchiroli'de biraz işi olduğunu ve hatta babasının parasını bankadan çekmesi gerektiğini söyler. Pulkit ona, Virat onu eve götürmek için geldiğinde neden Virat ile birlikte dönmediğini sorar. Sai ona, Virat'ın tüm bunları ona anlatıp anlatmadığını, ama onu nasıl aşağıladığını ve evden kovduğunu anlatıp anlatmadığını sorar ve ona, dilencilerin bile kendine saygısı olduğunu söyler. Pulkit ona, Virat'ın kendisiyle görüşmeye geldiğini, gözlerindeki acıyı gördüğünü ve seni çok sevdiğini hissettiğini ve aralarında bir şey olduğunu, yoksa neden Virat'ın hatasından pişman olduğunu söyler. Sai Pulkit'ten Virat'ı onu savunmamasını ister. Pulkit ona, Çavan ailesinin üyelerinin hatalarını kabul etmediğini, ancak Virat'ın hatalarını kabul ettiğini ve pişman olduğunu, içten içe kırıldığını ve Virat'a karşı bu kadar inatçı davranmaması gerektiğini söyler. Sai ona, acı veren birinin acıya katlanmaya hazır olması gerektiğini söyler. Bu sırada evde olan Virat üniforması ve çantasıyla kapıya doğru yürür. Bhavani Virat'a, bir yere mi gidiyor diye sorar. Virat ona, gizli bir göreve gittiğini ve bunu açıklayamayacağını söyler. Bhavani, onun için endişelendiklerini söyler. Virat ona, kendisi için ne kadar endişelendiklerini bildiğini söyler.
Ninad Virat'a neden böyle konuştuğunu sorar. Bhavani Virat'a, Sai'nin eve dönmemesi için kendilerine hala kızgın olup olmadığını ve kendilerini suçlayıp suçlamadığını sorar. Sonali Sai'ye her şeyi söyleyeceklerini, onlara böyle davranmaması gerektiğini söyler. Ashwini Virat'a yemek verir ve burası için endişelenmemesini ister. Virat ona, Sai'yi eve getirmek için hiçbir şey yapmamasını çünkü Sai istediği zaman gelebileceğini ancak isterse Sai ile görüşebileceğini, başkaları bile Sai'yi zorlamamaları ve istediği zaman gelmesine izin vermelerini söyler. Karışma Virat'a, Sai hiç gelmek istemiyorsa ne olacak diye sorar. Bhavani, bu nasıl bir soru diye sorar. Ashwini, bunda neyin yanlış olduğunu sorar ve ona, başından beri evi yıkmaya çalıştığı ve insanların ilişkilerini bozmayı sevdiği için mutlu olması gerektiğini söyler ve hiç iyi bir şey yapıp yapmadığını sorar. Ninad, Ashwini'ye susması için bağırır. Mohit, Virat inkar etse bile Sai'yi geri getirmek için elinden geleni yapacağını çünkü bu ev Sai olmadan eksik olduğunu ve geri dönmek zorunda olduğunu söyler. Pakhi, Virat'a Sai'yi arayıp aramayacağını sorar. Virat ne demek istediğini sorar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.